Merhaba arkadaşlar. Evet, kendi kendini dengeleyen robotta e, bu e, robotumuza vereceğimiz güçle alakalı arkadaşlar hızlı bir e, video yapıyorum. E, dün bir arkadaşınızla konuşurken işte bu e, lityum polimer bataryalar e, pahalı oluyor, lityum iyon bataryalar da pahalı, ne yapacağız diye düşünürken aklıma şey gelmişti. Kendimiz böyle evde kullanılmayan e, cihazlarımızdan arta kalan e, şarj cihazlarından, mesela benim bu e, elimde görmüş olduğunuz şarj cihazı, benim bir tane harici hard diskim vardı Western Digital W D. E, onunla çalışmamaya başlamıştı. on iki volt çıkışı var. Tam bizim e, projemize uygun. Yani biz de lityum polimer batarya on iki volt civarında üç hücreli bir şey arıyorduk. E, mesela ben bunu acaba ucunu kessem, işte bugün gelecek olan lehimle ucunu böyle ayrı şekilde ayırsam e, robotumuza güç verebilir miyiz diye düşünürken bunun çıkışını mesela bu bir buçuk amper veriyor. Burada bakarsanız sizin de elinizdeki şarj cihazınız olabilir. Böyle değişik e, kullanılmayan adaptörler. E, <coughs> çıkışı bir buçuk amper diyor. Sonrasında ben e, şeye kendi e, şey Twitter sayfamızdan e, bu robotu koyduğumuz linkten, Banggood'dan e, gittim araştırdım arkadaşlar. Mesela burada diyor ki e, Phase Rated Current diyor, bir nokta iki amper e, slash phase diyor. E, Mehmet Başoğlu Hoca'yı aradım. Biraz kendim de böyle araştırmalarda bulundum, ne demek yani bu diye. Derken yani e, anlık olarak bir motorun e, bir buçuk ampere kadar çekebildiğini, e, öbür motor da çekecek. Yani bizim şu görmüş olduğunuz e, arkadaşlar e, bu tarz e, şarj aletleriyle e, bu robotumuza e, güç vermemiz e, mümkün gözükmüyor. Yani amper yetmiyor. O da motor robotumuza istenilen hareketleri yaptırmayacaktır. Belki zarar bile verebilir. Normalde dronlarda çok daha fazla akım çekiyor da işte motorların, adım motorların bu kadar çekmesini beklemiyorum. Ama sonuçta güçlü motorlar, üç D printerlarda kullanılan motorlar. Neyse, yani burayı çok olarak teknik olarak mükemmel yorumlayamasak da Mehmet Başoğlu Hoca'nın tecrübesinden istifade ederek e, bu tarz bir çözümün arkadaşlar olmayacağını anlamış olduk. O sırada e, ben kendim e, araştırmaya başlamıştım. E, hemen şöyle göstereyim size. F bir depo nokta com diye bir site var. Kendim daha önceden bunu keşfettim. Mehmet Başoğlu Hoca da söylemiş olabilir. E, böyle konuşurken bir ara. Mesela size işte üç sel, e, üç hücreli sekiz yüz elli miliamper e, bakıyordum. E, bunlar işte yüz elli lira falan. Biraz fiyatı pahalı. Sonra aynı yerden mesela işte dört yüz elli miliamperlere bakmaya başlamıştım. Onlar mesela yüz lira civarı falan. Ondan sonra Mehmet Başoğlu Hoca burada e, Pilot T R diye bir site var. Oradan da bakabilirsiniz kendiniz. E, burada dört yüz elli görüyorsunuz. Yani bizim baktığımız e, lityum polimer bataryanın özellikleri şu arkadaşlar. on bir nokta bir volt olacak. Yani üç hücreli. Bizim kendi kendine gelen robota uygun olan. Çünkü Browning de bunu kullanmış. E, şu yirmi beş C C değişebilir, düşebilir. Mehmet Başoğlu Hoca da söylemişti bunu. E, bu bir anda mesela e, kaç amper verebileceğiyle alakalı bir şey. Onu çok kafaya takmayın. Bu böyle olacak. Şurası arkadaşlar bizim için şu anda gözüken, gözüken şey olarak dört yüz elli miliamper en düşükleri olarak gözüküyor. Mesela bu pahalı bir şey. Bayağı bir pahalı, gördüğünüz gibi yüz altmış yedi T L. E, bu sekiz yüz miliamperleri var mesela, daha pahalıdır. Arttıkça bin oldukça görüyorsunuz. bin, bin üç yüz. Bunlar altı bine yedi bine kadar çıkar. Mesela Gökhan Hoca'nın drone'un, Gökhan Hoca'nın drone'un lityum polimer bataryası var. O altı bin miliamper. O pahalı bir şey.
Ama burada Türkiye'de satılan lityum polimer bataryalar mesela AliExpress gibi Banggood, Banggood sitelerde daha ucuza da olabilir ama şu an vaktimiz de fazla yok. En iyisi Türkiye'den sipariş vermekte. Uzun lafın kısası tam böyle düşünürken falan Mehmet Başoğlu Hoca ile konuşunca bana hemen link attı. E, attığı link şuydu arkadaşlar. E, Robotistan'da şöyle diyeyim, şuraya not etmiştim. Size de bir e-mail attım. E, şu şu e, bataryanın indirimli olduğunu söyledi. Hemen kendimiz şurada e, Kontrol V ile yazalım. Arkadaşlar şunun elli yedi nokta görüyorsunuz elli yedi T L, e, on bir nokta bir volt üç hücreli lityum polimer batarya dört yüz elli miliamper e, saat miliamper hour. Arkadaşlar bu lityum polimer batarya biz Mehmet Başoğlu Hoca ile bir hesaplama yaptık. Yani en az bir on dakika e, şarj ettikten sonra edildikten sonra bizim kendi kendine dengelen robotumuzu dengede tutar. E, en az on dakika ki hesaplamamıza göre on beş dakikaydı hata, hata yapmış olsak. E, sonrasında tekrardan şarj ederseniz tabii ki her, hangi lityum polimer bataryayı sipariş edecek olursanız olun veya lityum iyon batarya da olabilir. Şarj aletine ihtiyacınız olacak. O yüzden şarj aletini ayrı düşünüyoruz. Ama şu anda bakın görüyorsunuz Robotistan'da bu binden fazla var. Fiyatı bu. E, ben hemen şimdi bugün birkaç tane sipariş edeceğim arkadaşlar. Şu an iki tane eklemişim, düşünüyorum bütçem ne kadar yetecek diye. E, keşke çok param olsaydı. Çok alıp size hemen yollardım ama dediğim gibi şu anda kapanma da gerçekleşti. Yollamada sıkıntı var. Sizden ricam siz kendiniz bunlardan e, hemen sipariş edin. Her grup şu an robot parçaları olan. Sonra işte bu fazlaysa ben sizden bunları satın bile alabilirim sonrasında, Haziran'dan sonra. Lütfen bunu kaçırmayın. En uygun fiyata ve de çok güvenilir bir site Robotistan. E, bunu alın. Ayrıca size e-mail attım. Orada da şarj aletini hemen Robotistan'da baktım. Mesela bu şarj aleti görüyorsunuz. Şarj aleti bakacağınız şarj aleti bakın. Bir defa LiPo charger olacak. Gördünüz mü? LiPo şarj aleti. Bu balancer diye geçiyor. Direkt olan balans yerinden. Mesela şu lityum polimer bataryanın arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradan robota bağlayacağımız yer. Şurada da beyaz gördüğünüz kablo orada mesela şu robota bağlanan yer oluyor. Şu ise balancer, yani şuradaki beyaz o balancer şuraya bağlanıyor. Buradan şarj ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu Robotistan'a bakma sebebim hani aynı siteden halledebilir miyiz diye baktım. yüz yedi T L biraz pahalı. Normalde bu tarz arkadaşlar balancer üzerinden, yani dengeleyici üzerinden şarj eden, bakın bu bir, bir hücreli, iki hücreli, üç hücreli lityum polimer batarya şarj edebiliyormuş. Gördünüz mü özelliklerini? Bizim işimizi görüyor. Bizimkisi iki, bizimkisi üç hücreli three cell olacak. Evet arkadaşlar, bu e, daha ucuza bulunabilir. E, çok daha ucuzu vardır. Ben şu an çok fazla araştıramadım. Bu videoyu da uzun tutmayacağım. Bu videoyu hemen size atıyorum pazar sabahı. İst- parası olan arkadaşlarınız yüz yedi T L buraya, e, elli yedi T L de buraya yüz altmışa kapatabilirler. E, ben sonradan dediğim gibi e, benim de bütçem fazla yok. E, pilleri alabilirim. Param olursa sizden sonra onları da alırım ama e, kendinizin de bir kendi kendine dengelen robotunuz olabilir. Muhafaza edebilirsiniz. Bu projeyi yapacağız. O yüzden e, Hemen halledeyim diyenler buradan halledebilirler. Parası biraz daha olanlar bu on bir nokta bir volt dört yüz elli miliamper yerine sekiz yüz miliamper tercih edebilirler. O daha uzun süre güç verecektir robota. Parası olmayanlar, ucuza mal etmek isteyenler bunu kesinlikle kaçırmasınlar. E, batarya şey şarj aleti hakkında ise arkadaşlar araştıralım. N on birde de satılıyor bunlar. E, AliExpress gibi sitelerde çok daha ucuza satılıyor. Eminim bunu arkadaşlar oldukça uygun, makul bir fiyata bugün pazar dolmadan bulup ben bir videoda çekerim size veya e-mail atarım. Benim diyeceklerim bunlar. E, şunu kaçırmayın arkadaşlar. E, bakın belki yani ürün var da fiyatı arttırabilirler. İnşallah bugün pazar günü, pazartesiye geçmeden bugün hemen bunu sipariş edelim. Görüşmek üzere. Ben gelişmelerle sizi güncelleyeceğim. E, bu arada sizden ricam, yani Twitter'ı falan takip edin. YouTube'u da takip edin. Görüşmek üzere. Ben şeyi bekliyorum. E, lehim, lehimi bekliyorum. Okuldan gelecek bana. Gökhan Hoca getirecek. Ondan sonra yavaştan e, kartımı arkadaşlar e, lehimlemeye başlayacağım. E, sizler de en azından bekleyiş içerisindeyseniz arkadaşlar, şurada görmüş olduğumuz e, tekerleklerin etrafını benim e, kapladığım gibi sizler de Japon yapıştırıcı ve e, lastikle, şammerle ne buluyorsanız sonuç olarak yere sürtünme oluşturmak önemli burada. E, muntazam, düzgün bir şekilde kaplamaya çalışın. Böyle e, şey pürüz, pürüzler olmasın yani. Diyeceğim bunlar arkadaşlar. Görüşürüz şimdi.